Tüm sıkıntıları geride bıraktığımız, sevdiklerimizle doya doya mutluluğu paylaştığımız sağlık, sevinç, başarı dolu ve en önemlisi huzur dolu bir yıl bizim olsun.
İyi seneler. Herkesin sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı bir yıl geçirmesi dileğiyle iyi yıllar. İyi seneler.
Gülan Opel ailesi olarak hepimize bol kazançlı, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yeni yıl dileriz.
İyi seneler.
Herkesin yeni yılını en içten dileklerimle kutlar, esenlikler dilerim.
İyi seneler.
Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk, huzur, bol kazanç getirmesini diliyorum. Sağlıcakla kalın.
İyi seneler.
Yeni yılınızın sağlık, mutluluk ve başarılar getirmesini dilerim.
İyi seneler.
Tüm çalışanlarımıza yeni yılda sağlık, huzur ve mutluluklar dilerim.
Yeni yılın herkese sağlık, huzur, mutluluk getirmesi dileğiyle yeni yılınız kutlu olsun.
İyi seneler.
İyi seneler.
Yeni yılın sağlık, huzur, mutluluk ve bol kazanç getirmesini diliyorum.
Yeni yılın sağlık, mutluluk, başarı ve bol kazançlar getirmesi dileklerimle.
İyi seneler.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu ve bol kazançlı bir yıl dilerim. İyi yıllar.
Yeni yılın sizlere sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini dilerim. İyi seneler.
Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. iki bin yirmi üç yılı herkesin gönlünce olsun.
iki bin yirmi üç yılının herkese huzur, sağlık ve mutluluk getirmesi dileğiyle.
Çok kıymetli müşterilerimiz ve değerli çalışma arkadaşlarımız, iki bin yirmi iki senesi içerisinde bünyemize kattığımız yeni bayiliklerimizde yedi adet bayilik, dört adet şehir içi kiralama, üç adet de havalimanı şubelerimizle beraber üç yüz elli kişilik dev bir aileye dönüştük. iki bin yirmi üç senesinden en önemli beklentimiz öncelikle tüm müşterilerimizin ve çalışma arkadaşlarımızın aileleriyle beraber sağlıklı, sıhhatli, mutlu, çok iyi bir sene yaşamasını istiyoruz. Biz de grup olarak iki bin yirmi üç senesinde tekrar grubumuzu büyütecek yeni faaliyetler içerisinde olmaya çalışacağız. Hepinize iyi bir sene diliyorum.